Işıl'ın Pembe Dünyası. Merhaba arkadaşlar. Işıl'ın Pembe Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün slime yapacağız.
Evet bakalım Işıl. Ne? Hangi tür? Nasıl bir şey? Hangi renk slime yapmayı düşünüyorsun arkadaşlarına? Önce bir önündeki malzemeleri tanıt. Ondan sonra da anlat bakalım.
Tamam. Bunlar renklerimiz. Bu da borakslı suyumuz.
Evet, o da normal su mu?
Evet.
Evet, sonra kaşığımız, kabımız,
Kaşığımız karıştırmak için. Evet. Bu da tutkalımız.
evet, tutkalımız, boraksın kendisi ama biz boraksın suyu hazır ettik zaten, öyle değil mi?
Boraksımız. Evet.
Evet, yanındakiler ne Işıl?
Bu da bugün kamerasız yaptığım slime'lar.
Evet, bugün kamera çekimi yapmadık ama Işıl iki tane slime yaptı. Ha, önce slime'a başlamadan önce onları bir göstermek ister misin arkadaşlarına istersen?
Açık mı?
Ha, aç. Bir göster arkadaşlarına nasıl yaptığını.
Tamam.
Beyaz ve mor renk slime yaptı Işıl arkadaşlar. Şimdi size beyazı çıkardı.
Çok güzel. <laughs> Allah koptu. <laughs>
<laughs> Evet, birazcık kurumuş galiba. Ha?
Evet.
İyice yoğur onu. Tekrar kendine gelir. Yavaş yavaş yap, bir de hızlı yapma.
Tamam.
Yavaş yavaş, yine yavaş yavaş yap.
Biraz bekleyeyim.
Bak, kendine gelmeye başladı, gördün mü? Evet, bakın arkadaşlar. Kuru gibi gözüküyordu ama şunu nasıl açılıyor. Topla topla düşüyor.
<laughs>
<laughs> Aa, bakın eline falan hiç yapışmıyor. Evet, gördüğünüz gibi.
Biraz da öbürkünü mü göstersem?
Evet, koy şimdi onun içine. Şimdi içine koyunca onun içine yayılacak ve düşmeyecek bir daha.
Evet.
Öyle değil mi Işıl? Koy içinde dursun şimdi. Diğerini göster bir de arkadaşlarına bakalım.
Benim en sevdiğim mor oldu ama biraz çok sert yapmış.
Çıkar bakalım. Evet. Sertleşmiş mi yoksa?
Evet, çok.
Çok mu sertleşmiş? Oo, o kadar mı sertleşmiş? At bakayım bana. Bir de ben bakayım. Aa, yok be.
Bana sert geldi.
Aa, yok yok, normal normal. Evet, bakayım açılıyor mu? Nasıl açılıyor? Çok güzel açılıyor. Normalmiş Işıl. Sana öyle gelmiş.
Kamera önünde de açayım. Kamera önünde de açayım ben.
Hı hı, doğru. Al.
Al bakalım. <laughs> Yavaş aç, koparmadan. Çünkü slime'larda arkadaşlar birdenbire pat diye çekersek kopuyor. Yavaş yavaş yaparsak çok daha güzel açılıyor, çok daha ince açılıyor. Slime'ların hepsi öyle.
Ama tabii biraz beklemek gerekiyor. Hemen akmıyor.
Evet. Tabii biraz oynamak gerekiyor slime'la. Ne kadar oynarsak o kadar güzel şekle giriyor, o kadar güzel oynanır hale geliyor.
Kıvama geliyor.
Evet. <laughs> Delik oldu bir tane. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi işte bu da mor slime Işıl'ın. Hadi onu da koy yerine. Arkadaşların görmüştür.
Bu yayılıyor mu bilmiyorum.
Bak beyaz olan nasıl yayılmış göstersen arkadaşlarına. Ters tut bak, hiç düşmeyecek.
<laughs>
<laughs>
Hadi başlayalım slime'ımıza.
Evet, hadi başla bakalım. Önce tut kal.
Evet. <laughs>
Bence onu komple aç. Veya yine ver bana, ben açayım onu.
Biraz zor alabilir çünkü.
Şunu açayım. Oradan çünkü az az dökülüyor ya. Buradan fazla dökülüyor, bu daha iyi. Evet, al bakalım. Ne kadar yapmak istiyorsan o kadar dök.
Biraz büyük yapalım. <laughs>
Ya büyük yapmana gerek yok bence.
Kaşıkla mı yapalım?
Hayır hayır hayır. Dök öyle. Sık biraz. O kendisi dökülecek zaten.
Aa, döküldü.
Gördün mü? Yeter yeter, o kadar yeter.
Tamam.
Dur düşecek. Heh, tamam düşecekti.
Kapağını ver.
İstersen biraz daha dökebilirsin. Biraz daha büyük yapmak istiyorsan.
Bir damla daha.
Bekle biraz. Heh. Tamam.
Ama dur.
Tamam, oralara sürme. Tamam. Evet, ver şimdi bana onu. Veya şunu kapat. Aferin. Şimdi içine biraz su koy.
Şimdi.
Kırmızı mıydı su?
Evet. Kırmızıyla dökülüyor.
Tamam. Karıştır onu iyice. Az suyla yapıyoruz arkadaşlar. Çok az suyla.
Evet.
Karıştır iyice, karıştır iyice. Tamam, rengini de koy, tekrar karıştırmaya devam et. Hangi renk yapmak istiyorsan. Ne renk yapacaksın?
Kırmızı.
Evet. Dikkatli ol şimdi. Onu açarken dikkatli ol. Çok yavaş aç. Hemen bulaşıyor yoksa Işıl. Tamamen dolu onlar çünkü. Hemen bulaşabiliyorlar.
Açamadım.
Açamadıysan bana ver yine.
Azıcık açtım ama.
Aa, bunu hiç açmamışız da o yüzden kırmızı yapmamışız şimdiye kadar. O yüzden bak kırılarak o şey plastiklerini kırmak gerekti.
Pembe yaptık ama.
Al bakalım.
<laughs> Ucundan tutmayayım böyle.
Evet, çok az.
Kaşıkla alayım mı?
Ha, kaşıkla alma, kaşığın içine dök. Çok az.
Yeter mi?
Tamam tamam, çok az, çok bile o. Tamam.
Kapayım. Kapak.
Kapa onu. Diğer renklerin arasına koy tekrar.
Dur, yamuk kapatalım.
Tamam. Şimdi karıştır bakalım iyice.
Allah. Güzel kırmızı olmaya başlıyor.
Bir taraftan da tut. Heh. Tut, iyice karıştır.
Güzel oluyor. Kırmızı. Biraz pembe gibi oldu sanki. Değil mi? Babiş.
Bilmem.
Biraz daha mı döksek?
Tamam. Daha kırmızı yapmak istiyorsan daha dökebilirsin tabii ki.
Allah.
Daha koyu kırmızı olmasını istiyorsan daha dök.
Biraz daha koyu olsun.
Evet.
Allah, pembe oluyordu.
Ama o hala şeyin içerisinde, kaşığın içerisinde hala o renk var. Daha karışmadı. Ay dur dur döktün Işıl, döktün. Ay dur dur döktün Işıl, döktün. Neyse, çok kırmızı yaparız biz de, ne yapalım.
Olsun, kırmızı olsun.
Ama şimdi tabii çok sıvı oldu diye inşallah slime'a zararı olmaz onun.
Şurasını sileriz sonra.
Çok fazla kırmızı oldu. Arkadaşlar, Işıl'ı gördünüz mü? Slime yaparken nasıl kaza yaptı?
<laughs>
Işıl'cığım şimdi o çok sulu oldu diye ona kalan bütün tutkalı dök.
Bütün.
Evet.
Allah gidiyordu az kalsın.
Dikkatli ol, o gitmesin.
Allah. Neyse sileriz.
Ta buraya bile sıçrattın Işıl.
Yanlışlıkla. Açabiliyorum artık.
Hepsini dök. Tut, o kendi kendine dökülecek.
Biraz bekleyelim. Kırmızı bulaşmış.
Işıl'a ıslak mendil verelim.
Allah.
Fazla uğraşma Işıl. Yeni bir kaza çıkartma. Öyle değil mi Işıl'ın ablası?
Allah. Bir dökülmedi bu da.
Birazcık da sıkabilirsin.
Sıkıntı biraz geldi.
Fazla uğraşma, etrafa sıçratırsın.
Biraz gitti. Sıçradı. Yeter mi acaba bu kadar?
Biraz altına vur. Altına vur biraz. Fazla değil ama.
Biraz sıksam mı?
Tamam. Yeter. Dur. O akanlar da aksın. Kaşıkla içinden almaya çalış istersen. Ha, veya onları sadece. Tamam, getir onları şimdi. Geri kalanını getir.
Biraz kırmızı olduğu için.
Olsun olsun, getir. Bana ver.
Ah.
İçine iç.
Karıştıralım.
Ama daha dökememişsin ha, içinde daha çok var.
Az.
Dur dur. Olsun demeyelim.
İyice karıştırmak gerekiyor. Şu yandakileri de alayım. Büyük bir slime olacak bu.
Bakalım yapabilecek misin?
Bakalım. Yavaş yavaş olmaya başladı. Karıştırmaya başladım yavaş yavaş. Olmaya başladı karışması. Oldu mu babiş? Şu an.
Durumlar nasıl Işıl?
Güzel.
<laughs> Ama iyice bir karıştırsan, iyice karıştırsan hızlı hızlı. Kaşığında da hiçbir şey kalmasa. Kaşığı da iyice bulaştırsan oraya. Evet, Işıl'a tek başına yaptırıyoruz slime'ı. Bakalım ne kadar başarılı olacak arkadaşlar.
Ay, elim yoruldu.
Mesela ben tabağın yukarısında bir tane şey görüyorum Işıl. Onu neden almadın? Tutkal görüyorum. Ve iyice karıştırmadığın için kaşığın böyle dış kenarlarında beyazlıklar var. Tutkal kalıntıları var. Tam karışmamış diye şey duruyorlar. Böyle öbek öbek duruyorlar. Ama bence karıştırırsan zaten karışacak o.
Hızlı yapmaya çalışıyorum.
Bu arada arkadaşlar Işıl ilk defa kendi başına hiç yardımsız yapıyor. Bugün mesela yaptığı beyaz ve mor slime'larda ben azıcık yardımcı oldum. Şimdi hiç yardımcı olmayacağım kamera karşısında. Bakalım siz de görün.
Önce söyle tamam.
Evet. Tamam, karışmıştır. Şimdi borakstan dökelim biraz bakalım.
Boraks.
O kadar az dökme. Devam et dökmeye. Devam et, devam et. Devam et.
Hep aynı yerlere dökmeyelim.
Tamam, tamam. Şimdi karıştır. İyice karıştır bu sefer.
Çünkü biraz fazla oldu sanırım.
Bir de o boraksı bana verir misin? Şu boraksı biraz çalkalayalım.
Ay elim çok kötü. Şurada.
Al bakalım, biraz daha dök.
Yeter.
Devam et karıştırmaya şimdi.
Biraz daha.
Biraz katılaşmaya mı başladı acaba?
Evet, o yüzden biraz yavaş karıştırıyorum.
O zaman biraz daha dök. Devam et dökmeye. Devam et, devam et. Devam et. Tamam, şimdi iyice karıştır bakalım. <laughs> Yorulmuş. <laughs> Kenarlarını da karıştır iyice, kenarlarını da. Hep aynı yeri karıştırma.
Elim çok yoruldu.
Evet, borakslı su dök biraz daha.
Biraz biraz olmaya başladı.
Olacak yavaş yavaş. Hadi bakalım. İyice etrafına. Heh. Devam et, devam et, devam et. Yeter.
Bitirene kadar yavaş yavaş yaparız artık.
İyi karıştır şimdi.
Ah.
Karıştıramıyorsun galiba. Ağırlaşmış biraz herhalde. Veya elinle mi karıştırma zamanı geldi acaba?
Bir damla bir damla döksem.
Dök. Bir damla değil. Biraz dök işte.
İşte.
Tamam.
Yeter.
Baksana kaşığın işi kalmadı artık. Heh, sıyır onu oradan. Ver kaşığı bana.
Al bu kadar sıyır.
Ver. Hadi ellerinle yap bakalım şimdi.
Boraksı da artık sen dökersin. Şöyle biraz.
Boraksı ver. Heh. Boraksı dur ben alayım.
Ah.
Yaklaş bana.
Biraz dök.
Biraz ellerine de dökelim. Hadi bakalım.
Ellerimle.
Ellerini bir çıkar oradan bakayım. Avuçlarına bir dökeyim. Evet. Hadi bakalım şimdi düzgün ovuştur onları.
Ayakta yapmam gerekiyor. Burada.
Bir de o kenarlara yapışanları da al.
Tamam.
Yani elinle alma. Boraksa yapıştırarak al. Boraksa demişim.
Slime.
Slime'a yapıştırarak al. Hadi karıştır biraz.
Bu arada
Hadi karıştır biraz. Hep aynı yerlerini değil, her tarafını karıştır. Biraz da yakından gösterelim arkadaşlarına bakalım.
Allah biraz zor yapıyorum.
Çok güzel oluyor galiba. Değil mi?
Evet, biraz böyle.
Eline bulaşmasın diye biraz da eline borakslı su koysak mı acaba?
Tamam.
Gerçi bu fazla yapışmıyor herhalde.
Ama olsun, yine de koyalım.
Hadi bakalım. Heh. Hadi bakalım, karıştır iyice onları şimdi.
Boraksı suyunu sürünce yapışmıyor. Bak baba, olmaya başladı.
Kaldır bakayım bir görelim. Oradan ayrılıyor mu? Aa, ayrılıyormuş. Aa, devam et, devam et. Devam et, devam et.
Oo.
Oy, aktı hemen. Evet.
Biraz akışkan mı oldu? Mıncık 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 mıncık. <laughs>
<laughs>
Bildiğin karıştırıyor.
Aferin. Çok güzel karıştırıyorsun. Bakalım eline yapışıyor mu? Aa, hiç yapışmamış. Sadece o hani kırmızılıklar kalmış boyadan dolayı.
Evet. Onları yıkarız artık.
Evet. Evet, iyice ovuştur, iyice ovuştur babişkom. Bir kaldır bir görelim. Topla önce. Ay. Oo. Çok güzel bir şeye benziyor. Oo. Oo. <laughs>
Şöyle yapınca hemen geçiyor.
Evet.
Oynaması da çok zevkli.
Evet.
Hem oynuyorum hem mıncıklıyorum. Yani karıştırıyorum.
Çok güzel oldu bence.
Olmaya başladı işte. Çok güzel oluyor.
Işıl tek başına yaptı ya. Hem de hiç kamerayı bile durdurmadık bak bu arada.
Çok az yaptım. Hı hı.
Kesintisiz kayıt yaptık. Işıl'ın yaptığını görün diye.
Ay elim çok yoruldu.
Çok mu yoruldun? Bir topla onları, bir top gibi yap bakayım. Kaldır bakalım avucunda.
Çok büyük oldu.
Oo, büyük olmuş da. Bakalım açılıyor mu? Oo. Oo, aman aman aman. Ay. <laughs>
Allah. Biraz daha boraks gerekiyor. Allah. Elime geldi biraz. Çok güzel oldu babiş. <laughs>
Evet. Bence de.
Ay.
Çok tatlı oldu.
Ay elim çok yoruldu ay.
Yoruldun mu?
Ara sıra biraz dinleniyor.
Tabii şimdi kesintisiz kayıt yaptığımız için normalde slime yapanlar genelde ne yapıyor? Durduruyorlar. Önce iyice bir oynuyorlar, oynuyorlar, yoruyorlar. Onu böyle yoğuruyorlar, yoğuruyorlar, kıvamına getiriyorlar. Ondan sonra kamerayı açıp tekrar gösteriyorlar, değil mi Işıl?
Evet.
Onun için tabii biraz süre geçmesi gerekiyor. Biz şimdi kesintisiz kayıt yapıyoruz. Öyle değil mi Işıl?
Evet.
Evet.
Biraz uzun sürebilir o yüzden.
O yüzden uzun sürüyor tabii. Bir kaldır görelim bakalım yine. Önce hemen açma. Önce bir birleştir şunları, bir top gibi yap bakayım. Boş yer kenardakileri falan.
Tamam.
Eline yapışıyor mu?
Hayır.
Aa, bakın. Eline hiç yapışmıyor Işıl'ın. Dur ya. Yakından da gösterelim. Onlar sadece boyalar. Evet. Evet, al bakayım tekrar iki eline birden.
Dur.
Al bakalım, topla hepsini.
Topladım. Çok güzel oldu.
Aç bakalım şimdi.
Açıl susam açıl. <laughs>
Oo.
Güzel oldu.
<laughs> Nasıl açılıyor öyle? <laughs> Evet.
Allah. Yırtıldı. <laughs>
Hemen bir de oraya yapışmadan hemen toplayabiliyorsun değil mi tekrar? Anında.
Topluyorsun direkt.
Evet, hiçbir şey kalmadan bakın toplayabiliyor hemen Işıl.
Direkt toplanıyor işte.
Evet, o zaman şey yapsak. Onu versen artık kabı. Masanın üstünde yapsan.
Masanın üstünde de bir şey yok. Bakın masaya yapışmıyor.
Evet, öyle daha güzel. Evet, masaya da hiç yapışmıyor. Evet. <laughs> Şuna bak, şuna bak.
<laughs>
<laughs>
Yapmaya çalıştım ama yapamadım. <laughs>
Birazcık daha oynaman gerekiyor çünkü. Öyle değil mi?
Biraz daha şöyle sertleştirmek istiyorum.
Hamur yapsana, hamur açar gibi.
<laughs> Büyük olduğu için.
Evet, biraz büyük yaptık tabii, değil mi?
Evet. Bunlar bir avuç. Bu iki avuç.
Evet, o bayağı bir büyük. Çok güzel oldu ama.
Evet. Hemen de toplayabiliyorum.
Evet. Avucunu getir bakayım.
Şöyle şöyle.
Avucunu getir. Hayır hayır. Onu bırak yere. Avucuna biraz daha ben borakslı su dökeyim şöyle. Tamam. Tamam. Tekrar avuçla şimdi.
Hem buna da biraz boraks geçer. Daha güzel olur.
Topla o yapışanları, ayrılanları. Elinle toplama, ona yapıştıracaksın. Ha, o zaten toplar. Öbür tarafı da topla. Tamam. Şimdi biraz daha karıştır onu.
Biraz mıncıklayayım. Ah.
<laughs> Oo, sakız gibi.
<laughs>
Evet. Sakız gibi ama ele yapışmayan cinsi. Değil mi Işıl?
Evet.
Daha doğrusu hiçbir yere yapışmıyor.
Biraz masaya. Şöyle.
Ama toplanıyor hemen, değil mi?
Evet. Yapışsa da toplanıyor. <laughs>
Birazcık yere yakın yap. Kamera görsün. Evet, çok güzel. Evet Işıl'cığım, artık bitirelim istersen.
Tamam.
Arkadaşlarına bir hoşça kal de.
Tamam.
Slime'ımızı gördüler. <laughs> Kırmızı slime. Biraz fazla, kırmızısı fazla kaçmış bir slime. Öyle değil mi? Yanlışlıkla Işıl boşaltınca şişeyi içine. <laughs> Ablası, eline biraz boraks döksene Işıl'ın. Sarı şişe.
Bak bakayım biraz.
Hadi. Tamam. Çekil oradan.
Daha iyi oldu.
Hadi bakalım arkadaşlar, hoşça kal der misin Işıl? Tamam, oynarsın.
Tamam.
Daha sonra oynarsın tekrar sen. Unutuyorsun onu. Topla onları. Bir hoşça kal de arkadaşlarına hadi.
Şöyle toplayayım.
Heh.
<laughs> Çok büyük ya. Büyük olunca Işıl hakim olamıyor.
Kocaman. Biraz zor tutuyorum.
Evet. Hadi bakalım.
Tamam. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşçakalın.
<laughs>
<laughs> Hoşçakalın. <laughs>